Şeytandan Allah'a sığınırım. Taha. Taha suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Taha. Ta'da ayrı bir işaret var. Ha'da ayrı bir işaret var İnşallah.
İnşallah hocam.
Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. Ha, dinde bir zorluk yok demek.
Evet.
Hazreti İbrahim dini gibi kolay. Şeytan Allah'a sığınırım. Ne diyor Cenab-ı Allah? Biz diyor sana bu Kur'an'ı güçlük çekmek için indirmedik.
Evet hocam.
Hazreti İbrahim dini gibi kolay.
Oldu.
Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler diyor.
Kolaylık diler. Evet.
Ayet var, evet. İçi titreyerek korku duyanlara ancak öğüt ve hatırlatma olsun diye indirdik. Yani Allah'tan korkmadı mıydı bir adam? Ona yapacak bir şey yok. PKK'nın özelliği nedir? Allah'tan korkmamaları.
Evet.
Ya Allah'tan korkmayan adama şefkatten, merhametten bahsediyorlar. Diyorlar ya çok ayıp yapıyorsunuz. Hiç mi eliniz kırılsın diyor. Ya. Nasıl yapıyorsunuz bunu ya diyor. Hiç mi acımadınız diyor. Allah Allah. Ya adam diyor ki ben Marksist Leninistim diyor adam ya. Ve bu Leninizmin bir ibadetidir zaten. Yani adam öldürmek, bombalamak.
Evet.
Yani Leninist olamazsın yoksa o yapmadın mı? Şartıdır bu. Terör eşittir Leninizm. Adam açıklıyor yani inşallah.
Evet.